Selamünaleyküm. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bugünkü konumuz fitoterapi ile alakalı, yani bitki bilimi ile alakalı. Son zamanlarda biliyorsunuz ülkemizde fitoterapi, bitki bilimi çok önemli bir hal aldı. İnsanlar bitkilerle tedavi olmaya başladı. Bitkileri kullanmaya başladı tekrardan. 1000-2000 yıldır gelen bitkilerle tedavi yöntemi tekrardan gün yüzüne çıktı elhamdülillah. Şimdi şu korona belasına karşı veya bağışıklığımızı nasıl güçlendirebiliriz hastalıklara karşı? Bağışıklığı güçlendirirken bu fitoterapiden nasıl yararlanabiliriz? Hangi bitkiler daha öncelikli? Onlardan biraz bahsedeceğim. Bugün 4 tane bitki söyleyeceğim bağışıklığımızı güçlendirmek için. İnşallah bunları evimizde kullanırsak hastalıkların tedavisinde bizlere yardımcı olacaktır diyoruz. Ona geçmeden önce bugün Kadir Gecesi. Kadir Gecesi ile alakalı biraz bilgi verelim inşallah. Kadir Gecesi'nin tam günü bilinmese de Ramazan ayının 27. günü olarak rivayet ediliyor. Ramazan ayının son günlerinde, son 10 gününde olduğunu biz biliyoruz inşallah. Bu sene Kadir Gecesi bu akşama denk geliyor. 19 Mayıs 2020. Öncelikle tüm İslam aleminin Kadir Gecesi mübarek olsun. Allah bu günü bize değerlendirmeyi nasip etsin inşallah. Bu akşam namazlarımızı kılmaya devam edelim. Kur'an-ı Kerim'i okuyalım. Bol bol dua edelim İnşallah, çünkü bu gece 1000 aydan, içerisinde Kadir Gecesi bulunmayan 1000 aydan daha hayırlı bir gecedir diyoruz. Bu geceyi Allah bize değerlendirmeyi nasip etsin inşallah. Şimdi konumuza geçelim. Söyleyeceğim ilk bitki zerdeçal. Son zamanlarda çok fazla duyuyoruz zerdeçalın adını. Neredeyse hemen hemen birçok tedavide zerdeçal kullanılıyor. Çok mübarek bir bitki. Zerdeçal Güneydoğu Asya ve Hindistan bölgelerinde yetişiyor. Oranın bir bitkisi. Özelliklerine bakalım biraz. Güçlü bir antioksidandır. Bağışıklığımızı güçlendirir. Sivilce, egzama, sedef gibi cilt hastalıklarına iyi gelir. Bu sedefte de kullanılıyor, egzamada da kullanılıyor, sivilcede de kullanılıyor. Zerdeçaldan yapılan karışımlarla. İçerisinde bulunan bir kurkumin maddesi var. Bu madde zaten önemli olan %3 civarında bulunuyor.
Onun için ekstrat kullanmamız bizim için daha faydalı olur. Yani sadece kurkumini alıp işte veya orada yararlı olan, daha fazla yararlı olanları alıp karışımlar yapılıyor. Onları kullanmamız bizim açımızdan daha iyi olur. Ama yemeklerimize mesela kullandığımız çorbalarımıza zerdeçalı atabiliriz. Zerdeçalı kullanabiliriz günlük yapılan yemekler içerisinde. Ama burada önemli olan güvenilir bir yerden alacaksın. Yani her yerden alınmaz bu bitkiler. Güvendiğiniz kaliteli ürünler olan yerden alacaksınız. Bazı işte aktarlar var. Zerdeçalın ne olduğunu bilmiyor. Zerdeçal diye belki başka bir şeye satıyor. Onun için güvenilir yerden almaya dikkat ediniz. Şöyle zerdeçalı gösterelim. Şöyle sarı renkli toz halinde satılıyor. Veya toz hali olmayanlar da var. Ya bu kuru. Kuru olmayan daha yaş olanı da var. Onlar toz halinde değil. Şöyle bir şey. Hindistan, Güney Asya bölgelerinde yetişen çok mübarek bir bitki diyoruz. 2. Kekik. 2 kekik. Şimdi kekik nerede yetişir? Kekik ülkemizde bolca bulunmaktadır elhamdülillah. Ülkemizin hemen hemen her tarafında yetişen şifalı bir bitkidir. Yalnız kekiğin çok fazla çeşidi var. Tıpta kullanılan kekiği bulmamız gerekiyor. Tabi bunu nasıl anlayacağız? Onu da işi bilen insanlardan alacağız işte. Dediğim gibi. Her kekik olmaz. Tabi kekiklerin yine bir faydası vardır ama böyle araştırma, üzerinde araştırma yapılan kekiği bulmamız lazım biz. Güvenilir insanlardan almamız lazım. İşi bilen insanlardan almamız lazım onun için kekiği de. Öyle yoksa hani her kekik olmaz. Aldığın kekik bazen vücuduna zarar da verebilir. Üzerinde araştırma yapılan bir şey olması lazım. Tamam mı? O kekiği bulmamız lazım. Yoksa belki 100-200 çeşidi de olabilir kekiğin yani. Şimdi kekiğin faydalarına bakalım. Bağışıklığı güçlendirir. A vitamini açısından zengindir. Mukus zarını ve cildini destekler ve göze faydalıdır. A vitamini biliyorsunuz göze faydalı olan bir vitamin. Gözün görmesini netleştirmesini falan artırıyor inşallah. Havuçta da var mesela A vitamini bol bol. Kekikte de var. Daha çok soğuk algınlığı, öksürük, boğaz ağrısına iyi geliyor. Kekik çayı olarak içebiliriz bunu veya yemeklerimize kekik kullanabiliriz. Antibakteriyel özelliklere sahip, bakterilere karşı mübarek bir bitki. Saçlara iyi gelir. Saç büyümesini destekliyor. Kemik sağlığına iyi geliyor. Kemik büyümesinde yardımcı. Kalp sağlığına iyi geliyor diyoruz. Şöyle keki gösterelim inşallah. Kekik zaten çok kullandığımız bir bitki. Türk mutfağında çok kullanılıyor. Şöyle hemen hemen herkesin evinde bulunuyordur kekik büyük ihtimal. Çok güzel bir baharattır diyoruz.
Diğer bir bitkimiz nane. Nane de çok ucuz, ülkemizde bolca bulunan bir baharat çeşidi. Dünyada 25-30 kadar türü var. Bakalım nelere faydalıymış, neye iyi geliyormuş. Strese ve baş ağrısına iyi geliyor nane. İştah açmada kullanılıyor. İştahı açar. Sindirim sistemi ve mideye faydalıdır. Mide rahatsızlığı olanlar kullanabilir. Çayı şeklinde veya yemeklere atabilir, çorbaya atabilir. Bağırsak kurtlarını düşürmeye yardımcı olur. Bağırsakta kurtlar varsa böyle bunu rahatsız eder bu. Bunları düşürmeye yardımcı olur. Mide bulantısı varsa, mide yanması varsa, mide ağrısı varsa, kusma varsa bunlara da yardımcı oluyor. Sindirim sisteminde önemli bir yere sahip nane. Diş ağrısı ve ağız kokusunu önlemeye yardımcı olur. Zaten çok güzel bir kokusu var nanenin. Diş ağrısını, ağız kokusunu gidermeye yardımcı olur. Yani kimyasal şeyler kullanacağımıza zararsız, faydalı, bitkisel kokuları kullanabiliriz. Bronşit, grip, soğuk algınlığı gibi rahatsızlıklara iyi gelir. Bağışıklık sistemini güçlendirmeye yardımcı olur. Şöyle naneyi de genelde evimizde bulunan bir bitki, baharat bilirsiniz. Nane de yeşil nane veya kuru nane şu şekilde satılıyor. Yeşili de kurusu da fark etmez. Kurusunu çorbalara, yemeklere atabilirsiniz. Yeşilini de kullanabilirsiniz diyoruz. Son olarak dördüncü tavsiyem sarımsak. Arkadaşlar hani sarımsağın kokusundan dolayı bir kısım kimseler kullanmaz ama büyük hata yapıyorlar. Sarımsak çok güzel, çok faydalı, çok yararlı bir bitkidir. Sarımsak nerelerde yetişir bakalım. Ülkemizin her yerinde yetiştiriliyor ama özellikle Kastamonu, Tokat, Amasya illerinde daha fazla. Ben Tokat sarımsağını biliyorum, kullandım. Kendim de oralı olduğum için gerçekten hakikaten mükemmel bir bitki diyoruz. Güçlü bir antibiyotiktir. Sarımsağın faydalarına bakalım. Antibiyotik, enfeksiyonlar karşı bağışıklığı güçlendiren mübarek bir bitki, baharat. Kalp dostudur. Kan dolaşımını hızlandırarak kalbe damar tıkanıklığını önler, kalbe iyi gelir. Kalp rahatsızlığı olanlar sarımsak yesin. Kansere yakalanma riskini azaltır. Kanser biliyorsunuz yani vücudun isyancı hücrelerinin vücuda isyan etmesidir. Sarımsak kansere karşı çok faydalı. Bol bol sarımsak yiyelim. Tabi orta yolu da tutturmak lazım. Her şeyde orta yolu tutturacaksınız. Aşırı yerseniz onun da sıkıntılarını çekebilirsiniz. Kandaki kolesterol düzeyini düşürür. Başka, bağırsak kurtları vücutta bulunan diğer parazitleri öldürüyor. Bunlara da yardımcı oluyor. Bağırsak rahatsızlıklarında bağırsak kurtları olanlar.
Başka idrar söktürücü özelliği var sarımsağın. Diş ağrısına iyi geliyor. Sarımsak ülkemizde dediğimiz gibi bol bol yetişiyor. Yurt dışından ithal gelen sarımsaklar yerine ülkemizin sarımsaklarını kullanmakta, hatta her şeyde ülkemizin malını kullanmakta fayda var. Ne diyoruz? Yerli malı, yurdun malı, herkes onu kullanmalı. Kendi çiftçimizin ürettiğini kullanalım ki kendi çiftçimiz kazansın. Ülkemiz, paramız ülkemizde kalsın. Ülkemiz insanı kazansın. Her zaman yerli malını kullanmaya teşvik edelim. Kendimiz de kullanalım. Ülkemizde eğer o üründen varsa o ürünü kullanmaya gayret edelim diyoruz. İnsanımız kazansın diyoruz. Evet, bu vatan bizim. Bu vatanda, bu vatanın bağımsızlığında çalışan tüm kardeşlerimize, askerimize, polisimize Allah yardımcısı olsun onların diyoruz. Şu ara sağlık personelimize de teşekkür ediyoruz. Gerçekten yoğun bir tempo içerisinde çalışıyorlar. Allah onlardan razı olsun diyoruz. Bu videomuzu da burada bitiriyoruz. Şehitler ölmez, vatan bölünmez diyoruz. Bu ülkenin bir avuç toprağını kimseye vermeyiz elhamdülillah. Hayırlı günler diliyoruz.